Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bütün bölümleri bitirdik. 3 can. Ben bu boss'ta çok geliştim. Hadi yapalım. Ananası üzümü aldım. Nasıl aldım? Bütün şeylerimi bitirdim. Neydi o ya? Heh. Hayır. Level değildi ya. Evet, level değil. Şey ya. Neydi o ya? Heh. Rozetleri. Böyle bekleyin, o kendi gelir. Güzel. Seni yine yeneceğim. Yendim de yendim. Oh, oh, gel. Of. Oley be. Yine geliyor. Bundan sonra çok zor. Ben bunu şu an 7 kez yaptım. 7 kez yaptım. Evet. Bunu 7 kez yaptım. Hiçbir canım gitmeden yaptım. Bunu 7 kez. Hepsini kurtardım dolayı. 3 arkadaşımızı kurtarmıştık. Şimdi de bir kız var, onu kurtaracağız. Arkadaşım, akrabam. Bu oyunda akrabam bir kız. Neyse. Topun akrabası kız da. Allah. Eyvah! 2 dakika olmuş bu arada. Evet. Gel kapandı. Evet, yaptık. Hepsini yaptık. Bakalım. Şimdi 39. Yanık. Teşekkürler kutu. Cesur şövalye. Rahat sürücü.
Merhamet et. Çok nadir. Muthiş. Muthiş dizi. Yok ya. Neyse buraya kadar yaptık. Görüşürüz.